Bugün on Mayıs iki bin yirmi dört Cuma. Merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu borsada gerçekleşen işlemlerde hisse senedi tahtası nedir, kademe nedir? Bunları anlatacağım. Ancak öncesinde hemen şöyle kısa bir bilgi verelim. Arkadaşlar borsada on binin üzerindeki konstipasyon hali, yani tıbbi adıyla konstipasyon, Türkçesiyle kabızlık hali devam etmekte. Net bir yön arayışı yok. Yalnız bu süreçte şuna dikkat edin, özellikle size hisse pazarlamaya çalışan kişilere ya da e, tavsiyede bulunan kişilere özellikle dikkat edin. Backgroundlarını kontrol edin. Çok çeşitli platformlarda çok çeşitli e, yorumlar bulunmakta. İşte e, yirmiye yirmi beşe katlamış hisse senedini almanız öneriliyor ve onun daha da yükseleceği öneriliyor. Evet, binde bir de olsa yükselebilir. beş yüz tane hisse senedi içinde böyle on tane, on beş tane, yani belki on beş tane olmayabilir, E, hisse senedi var. Yalnız bunlar gelecekte de olacak anlamına gelmiyor. Özellikle bu süreçte, parasal daralmanın başladığı bu süreçte e, kimlerden yatırım tavsiyesi aldığınıza dikkat edin. Son zamanda aracı kurumlar da artık bu platformlara girmeye başladılar. E, işte yorumlar falan, evet, bazı bağımsız gazeteciler ve bağımsız e, iktisatçıların yorumları gerçekten çok düzeyli, tutarlı ve e, yerinde yorumlar. Ancak bazı hisse senedi pazarlamaya çalışan yorumlara özellikle ihtiyatlı yaklaşmanızı öneririm. Özellikle ve özellikle patronu olan kişilerden hisse senedi ve borsa tavsiyesi almamaya bu süreçte dikkat edin arkadaşlar. Kendi bilgi birikiminizi oluşturun. Kendi bilgi birikiminizin yanında hafızanızı mutlak surette canlı tutun. Yarın bir gün borsa düştüğü zaman hiç kimse düşeceğini önceden söylemez. Şimdiye kadar zaten öyle bir şey olmadı. Ee, düştükten sonra bahane çok bulunur. İşte zaten çok şişmişti denir, işte değerler şuraya gelmişti falan filan denir ama bunların tamamı düştükten sonra olur. Ya da yükseldikten sonra da aynı şekilde bahane çok bulunur. İşte şöyle oldu yükseldi, böyle oldu yükseldi gibi bahaneler çok bulunur. O yüzden kimlerden hisse senedi tavsiyesi aldığınıza dikkat edin. Eğer birisi gerçekten bir şeyleri çok iyi biliyorsa, hisse senedinin nereye gideceğini falan çok iyi biliyorsa zaten o kişi e, ne bileyim herhangi bir platformda yorum yapmaz ya da maaşlı çalışan olmaz. Yani patronu olmaz. Patronu olan kişilerden yorum almamaya özellikle ve özellikle dikkat edin arkadaşlar. Özellikle dikkat edin. Borsa toplamı sıfır olan bir oyundur. Bu oyunda birisinin karı diğerinin zararıdır. Yani birisinin bir miktar kar etmesi için ya da anlamlı ölçüde kar etmesi için diğerlerinin de zarar etmesi gerekiyor. Ya da şu an oluşan piyasada e, fiyatlamalardan üç beş kişi, yani gerçek manada sermaye sahibi üç beş kişi yeter artık ben paramı istiyorum dediği anda o fiyatlar orada kalmaz arkadaşlar. Bakın bunlara dikkat edin. O yüzden bilgi birikimini artırmak çok önemli. İkincisi e, hafızamız bizim e, yaklaşık üç günlük beş günlük. Ama hafızalarımızı taze tutmaya özen göstermemiz lazım. Yani geçmişte ne olmuş, ne bitmiş bunları çok iyi bilmemiz lazım. Özellikle son zamanda borsaya giren yatırımcıların büyük bir çoğunluğu halka arz furyasıyla borsaya girenler pandemiden sonra borsayla tanıştılar ve sürekli yükseliş gördüler. O yüzden e, yorumlara ihtiyatlı yaklaşmak, borsa şöyle uçacak, borsa böyle kaçacak gibi söylemlere ihtiyatlı yaklaşmak bence çok önemli. Ayrıca büyük kağıtlarda son zamanlarda e, seans tecrübesi olanlar da aynı şeyi gözlemliyordur. Özellikle büyük kağıtlarda işte gün içi yüzde iki üç eksi oluyor. Ondan sonra tekrar bir yüzde bir iki artıya geçiyor. Yani bir yüzde beşlik hareket.
Ya daha sonra günü eksiden kapatıyor. Bakın bu tip hareketler başladıysa e, aslında çok önemli sinyaller veriyor. Gerçi ben yorum yapmak istemiyorum. Ben e, bazı konularda sadece bilgi paylaşımı yapacağım. Ama dediğim gibi ihtiyatı elden bırakmayalım. Bilgi birikimine özen gösterelim. Bugünkü konumuz Borsa İstanbul'da oluşan e, fiyatlar ne şekilde oluşuyor? Kademe nedir? Tahta nedir? Ben bunun için size e, seans içinde bir video hazırladım. Seans içinde hazırladığım videoda, özellikle seans içinde hazırladım ki yani canlı olarak aktarabileyim. O videoda anlaşılır bir dil ile e, bu tahta ve kademe kelimelerini ya da e, teknik terimlerini sizlere anlatmaya çalıştım. Şimdi o videoyla sizleri baş başa bırakıyorum. Eğer anlaşılmayan bir yer varsa onları belirtin. O anlaşılmayan yerler üzerine tekrar bir e, video çekelim ve e, daha anlaşılabilir konuyu daha anlaşılabilir kılmaya çalışalım. Evet, şimdi o videoyu hemen ben e, ekliyorum yayına. Şimdi piyasada kademe nedir? Bunu anlatalım. Bunun için e, veri ekranlarını kullanıyoruz. Yalnız önemli bir konu var. Dikkat edilmesi gereken bir konu. Bu konuda mutlak suretle veri ekranınızın derinlik bilgisini içermesi lazım. Yani işte e, düzey bir, düzey iki diye e, lisanslar var. O lisanslardan birine sahip olmanız lazım. Bu lisanslar sayesinde derinliği görebiliyorsunuz. Derinlik nedir? Öncelikle bundan başlayalım, daha sonra kademeyi anlatalım. Derinlik dediğimiz olay bir hisse senedinin tahtasında. Şöyle e, örneğin herhangi bir hisse senedini açıyorum işte e, Turkcell. Turkcell hisse senedini açtım. İşte şu gördüğünüz olaya tahta denir. Borsa İstanbul ismiyle e, faaliyete geçmeden İstanbul Menkul Kıymetler Borsası iken işte bin dokuz yüz seksen yedi yılında açıldığında e, bu tip emirler tahtalara yazıldığı için e, şöyle kalemlerle işte tahtalara yazıldığı için aynen okullardaki gibi e, adı tahta olarak kalmış ve halen tahta olarak devam ediyor. İşte gördüğünüz şu an ben Turkcell'in tahtasını açtım. Bu tahtada e, değişik bilgiler var. Bu bilgilerde işte ne var? E, pasifte bekleyen emirler, pasifte bekleyen alış emirleri, satış emirleri ve altında da şöyle gördüğünüz gibi gerçekleşen işlemler var. Bu gerçekleşen işlemler bilgisinde de işte fiyat, e, adet, alan kurum ve satan kurum bilgisi var. Şu aşağıda gördüğünüz, şurada gördüğünüz kısım gerçekleşmiş işlemler listesi. Şöyle aşağı doğru indiğinizde de e, gün boyu gerçekleşen tüm işlemlere ulaşabilirsiniz. Mavi olanlar aktif alışları, kırmızı olanlar ise aktif satışları gösterir. Tahta dediğimiz olay budur. Şimdi e, asıl konumuz kademe ne demek? Yani hani hisse senedi fiyatı evet kademeyle belirlenir. Bir üstteki kademeyi birisi gelip alırsa hisse senedinin fiyatı yükselir. Bir aşağıdaki kademeye birisi gelir mal verir ise hisse senedinin fiyatı düşer. Aslında hisse senedi fiyatlarının e, bu mekanizmayla hareket ettiğini bilmemiz e, bizim faydamızadır. Evet, temel analiz var, teknik analiz var. İşte e, şu şirket çok güzel, bu şirket işte uçacak, kaçacak falan filan. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir patron istemeden hiçbir hisse senedi bir yere gitmez. Bu bir. İkincisi, hisse senedinin çok iyi olması, çok gelecek vaat ediyor olması onun fiyatının illa artacağı anlamına gelmez.
Bir şirketin iyi olması ile hisse senedinin fiyatının artması farklı şeylerdir. Evet, birbiriyle bağlantılı olabilir ancak bunlar tamamen farklı şeylerdir. Hisse senedinin fiyatı bir kademedeki bekleyen satış emirlerini gelip birisinin alması esasına dayanır. Düşme ise bunun tam tersidir. Ee, alış kademesinde bekleyen emirlere birisinin gelip satış vermesi ise hisse senedi fiyatlarını düşürür. Yani bu mekanizmayla hareket eder hisse senedi fiyatları. İster şirket uzaya çıkacak olsun, ister yerin dibine girecek olsun, ister bilançosu harika olsun, ister işte piyasa değeri, defter değeri, fabrik falan. Sadece ve sadece bir üstteki kademeyi gelir birisi alırsa hisse senedinin fiyatı yükselir. Ha, diyeceksiniz ki iyi şirketin kademesini gelir alırlar. Yo, bir sürü kötü şirket, sadece tabeladan ibaret olan şirket uzaya gidiyor fiyatı. Öyle bir şey yok. Kesinlikle ve kesinlikle bir üstteki kademeyi gelip birisinin alması. Ha tabii bunlar da genellikle fiktif işlemler ve danışıklı dövüş şeklinde olur. Bunu e, farklı bir videoda değinelim. E, şimdi kademeye gelelim ve ayrıntılı bir şekilde kademeyi anlatalım. E, şurada Turkcell'in tahtasını açmıştık ama şimdi burada e, anlatmamız için biraz şey, çok aktif işlem geçiyor şu an e, Turkcell'de. Yani daha sığ bir tahta bulalım. Ha, mesela şurada hazırlamıştım ben. E, Link bilgisayarın tahtasını açtım ben. Şimdi burada hemen Link bilgisayarın tahtasında e, şöyle anlatmaya başlayalım. Nedir, ne değildir? E, tahtadaki bilgiler ve kademeler bize neyi anlatıyor? Şu e, tahtanın üst kısımlarını geçiyorum. İşte burada toplam lot, yani bugün gördüğü toplam lot sayısı var. Alış ortalaması var. Yani e, pardon, ağırlıklı ortalama var. Yani e, işlem gören bu hisse senedinin lotları hangi fiyattan kaç lot işlem gördü? Ona göre bir ağırlıklandırması var ve ağırlıklı fiyat ortalaması dediğimiz olay bu. Gördüğü en düşük değeri, en yüksek değeri, tavanı, önceki işte kapanış falan filan gibi e, şeyler var. Yani normal kitabi bilgiler var. Şimdi gelelim asıl derinlikli e, lisanslarınızda görebileceğiniz yerlere. Burada işte e, kademe ve bekleyen emirler, bu lisansta görülebilen emirler. Şimdi hemen anlatmaya başlıyoruz. Şöyle tahtayı ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Şu tahtanın sol tarafında, şurada gösterdiğim tarafta bekleyen pasif alış emirleri var. Sağ tarafında ise bekleyen pasif satış emirleri var. Örneğin şu an bu hisse senedi dört yüz beş dört yüz altı nokta yirmi beş kademesinden işlem görüyor. Hemen bakıyoruz. dört yüz beş kademesinde iki lot alıcı var. Şu adet kısmı iki lot alıcı var. Ve iki emirden oluşuyor bu. Yani bir lot bir lot emir girmişler. Diğer satış kademesine bakalım. dört yüz altı nokta yirmi beş kademesinde ise yüz yetmiş yedi adet satılmayı bekleyen lot var. Tamam mı? Ve bu da sadece bir emirden. Evet, bir yatırımcı, ha, iki emir oldu bakın şu an üç yüz yirmi yedi lot oldu. E, toplam bekleyen satış emri. Şimdi Hemen şu aşağı kısma tekrar geliyoruz. En son işlemleri buradan görüyoruz. Bakın şu ha, Ziraat geldi. E, otuz iki lot aktiften aldı. Yani hani e, emir gönderirken var ya, piyasa fiyatından al, e, limitli fiyat vesaire. Heh, işte Ziraat Yatırım geldi şu an aktiften otuz iki lot aldı. Hangi kademeden? Şu anki aktif kademe olan dört yüz altı nokta yirmi beş kademesinden. Satıcılar kimmiş? Bunu göremiyoruz. Bunu e, bekleyen emirlerde göremiyoruz. Emir gerçekleştiği zaman görüyoruz. Ziraat Ak Yatırım'dan otuz iki adet e, yani otuz iki lot Link Bilgisayar hisse senedinden aldı. Tamam arkadaşlar. Eğer şu bakın şurada bekleyen e, pasifte bekleyen alış emri dört lot oldu. Birisi gelir şu dört yüz beş kademesine dört lot verirse bu kademe düşecek ve dört yüz dört yetmiş beş kademesinden işlem görmeye başlayacak. İşte fi-, fi-, hisse senedinin fiyatını yükselten ve düşürten temel sebep bu. Birisi gelir yukarıdaki kademeyi alır ise hisse senedi fiyatı yükselir. Birisi gelir e, bir alt kademeye mal verirse hisse senedi fiyatları düşer. E, şimdi tabii şöyle bir durum var. Tavan oldu. Bazen mesela hani emir gönderiyorsunuz. Gönderdiğiniz emirler işte gerçekleşmiyor. Yani alım emri gönderdim. Ger- Hangi fiyattan gönderdiğinize bakın. O an hisse senedinin hangi fiyattan işlem gördüğüne bakın. Aktif emirlere bakın. E, aktif fiyatlara bakın. Şu an almak isteyen birisi aktif e, bir emir gönderdiği zaman dört yüz altı nokta yirmi beş kademesinden alabilir. Burada üç yüz elli tane bekleyen satıcı var. üç yüz elli lot satıcı var. üç yüz elli bir lot aldığı zaman, emir gönderdiği zaman bu kademe kalkar ve şuraya gelir. Sizin orada bekleyen bir lotunuz pasif alışta bekler. E, kademe ile ilgili soracağınız şeyler olursa yorumlarda özellikle belirtin. Şimdi e, bazı şeyler kademe, aracı kurum dağılımı, takas dağılımı, bunlar karıştırılan şeyler. Bu videonun konusu sadece kademeydi ve kademeyi anlattım. E, bir de şöyle bir şey var. Emir gönderirken mutlak suretle gönderdiğiniz emrin aktif fiyat, e, piyasa fiyatı emri mi olduğu, yoksa hani limitli fiyat e, yazıyor emir gönderirken. Limitli fiyat da şöyle. Şimdi limitli e, alış emri gireceksiniz buna. Şu anki aktif fiyattan, yani dört yüz altı nokta yirmi beşten almak istemiyorsunuz bu hisse senedini. Diyelim ki dört yüz dörtten, dört yüz dört T L'den almak istiyorsunuz. Emri limitli fiyatla gönderirsiniz. Sizin dört yüz dört lot, e, pardon dört yüz dört liraya gönderdiğiniz emir şuraya dokuzuncu emir olarak girer. Yani sekiz tane bekleyen emrin arkasına yüz elli yedi lotun arkasına sizin emriniz girer. Bir yatırımcı gelir e, şu kademelere mal verir. Daha sonra sıra sizin kademenize denk geldiği zaman tekrar mal vermeye devam ederse sizin pasifte bekleyen alışınız gerçekleşmiş olur. Aynı şekilde şu an mesela benim elimde Link Bilgisayar hisse senedi olsa ve aktif fiyattan satmak istesem, mesela verdiler bakın arkadaşlar, vakıf yatırım geldi. Şu bekleyen kademelerin iki üç kademeye birden gördüğünüz gibi aktiften mal verdi. Görüyor musunuz? Bakın vakıf yatırım. Ha, karşıda da pasifte bekleyen alıcılar vakıf yatırımın vermiş olduğu malı almış oldular. Ee, şöyle ki mesela şimdi tekrar verdiler. İşte e, daha pasif bir kademe. Ha, siz dört yüz üçten, yani biraz önce dört yüz dört emri gönderseydik o emir gerçekleşmişti. E, diyelim ki şu an almak istiyoruz. dört yüz üçe altı lot gönderdik diyelim. Şu dört iki yüz doksan dört olarak gözüken yer biz altı lot gönderince üç yüz olacak. Şu on yedi bekleyen emir sayısı on sekiz olacak ve eğer bu kademeye birisi mal verir ise bizim alış emrimiz gerçekleşmiş olacak. Tekrar ediyorum, mutlak suretle emir gönderirken emrinizin limit fiyatlı emir mi olduğu, piyasa fiyatından mı emir olduğu önemli. Yani bazen yeni yatırımcıların en büyük handikaplarından birisi de şu, örneğin e, elindeki hisse senedi taban oluyor. Tamam mı? Taban olduğu zaman doğal olarak alıcı olmuyor. Tamam? Taban olan hissede alıcı yok. E kendisi satış emri gönderiyor ama o işlem gerçekleşmiyor. Şimdi e, şöyle taban olmuş hisse senetlerine bakalım. E, evet, Escort Computer'ı açalım. Escort bugün taban olmuş. Hemen şöyle Escort'un tahtasını açtım. Hemen diğer tahtayla karışmasın. İşte taban olmak da bu. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece e, tahtanın sağ tarafı boş. Tamam mı? Sadece sol tarafında sa-, e, satış emirleri var. Siz bu hisse senedini işte paniğe kapıldınız, satmak istediniz, emir gönderiyorsunuz, gönderiyorsunuz, satılmıyor. Bunun sebebi ne? Sizin gönderdiğiniz emir tek fiyat, yani şu an seksen dört nokta kırk beş olan fiyatın şu kadar lotun arkasına yazılacak. Tamam mı arkadaşlar? Birisi gelir bu kadar lotu alır ise sizin emrinizde, satış emrinizde gerçekleşmiş olacak. Aynı şekilde bunun tersi de tavan işlemi. Tavanda da bazen e, hani satmak istersiniz, satabilirsiniz. Ama tavandan, e, tavan olmuş bir hisse senedine alış emri gönderdiğinizde gerçekleşmemesinin sebebi ise şu. Örneğin işte, e, pardon, şöyle aktif işlem görenlerden bir tane açalım. Heh. Şu da e, tavan olmuş bir hisse senedi. Exum mesela bugün şu saat itibariyle tavan olmuş ve tavanda bekleyen e, bir milyon iki yüz kırk dokuz bin sekiz yüz yetmiş iki lot alış var ve toplam bin iki yüz yetmiş iki emirde. Tavanda da altmış altı nokta sıfır beş fiyat. Yani şu an bu iş, e, hisse senedini almak isteseniz, emir girseniz sadece pasif emir girebilirsiniz. Biraz önce anlattığım pasif emri e, unutmamışsınızdır. Ve şu kademelerden birisine alış emri girersiniz. Ama size sıra gelmesi için ilk önce şu bir milyon iki yüz kırk dokuz bin bekleyen lota birisinin gelip o kadar e, hisse senedi satıp o lotu e, sıfırlayıp aşağı doğru gelmesi gerekir. Yani şu an aktif fiyata altmış altı sıfır beşe, yani tavan fiyatına alış emri gö- gönderdiğiniz zaman bin iki yüz yetmiş üçüncü emir sizin emriniz olacak ve bin iki yüz kırk dokuz, bir milyon iki yüz kırk dokuz bin sekiz yüz yetmiş iki lotun arkasında sırada bekliyor olacaksınız. Ha, o emir gelir mi? Evet, birisi verirse gelir. Gelmez mi? Tavan bozulmazsa, kimse hisse senedini satmazsa sizin emriniz gerçekleşmez. Kademe işlemi e, ve kademenin önemi budur arkadaşlar. Hisse senedini fiyatlayan tek şey, belirleyen tek şey, bakın tekrar ediyorum. A hisse senedi çok iyi olabilir. Uzaya gidecek olabilir. Fiyatı neden yükselmiyor? Çünkü kademede bekleyen, yani tahta yapıcı, tabii bunlara daha sonra e, değiniriz.
İlla ki bir tahta yapıcısı olacak. İlla ki tahtayı önce dizayn edecek, pasife emirler koyacak. Daha sonra bir aracı kurumdan gelip o koyduğu pasif emirleri alacak. Kademeleri bu şekilde ala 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 yükseltecek. Düşeceği zaman da aynı şekilde kademelere vere vere hisse senedinin fiyatını düşecek. Yani tüm yatırımcılar satarsa. Heh, şuna dikkat edelim. İşte arz talep. Arz talep denilen olay tamamen ve tamamen bu kademe hareketidir. Tamam mı arkadaşlar? Yani birisi talep ediyor. Neyi talep ediyor? Pasifte, satışta bekleyen lotları almayı talep ediyor ve alıyor, fiyat yükseliyor. Arz fazla olursa ne olur? Hani o piyasanın genel kuralı, her şeyin atası gibi gösterilen arz talep dengesi. Ee, bu sefer arz etmek yani e, satışa sunmak. Elindeki hisse senetlerini ya da ödünç aldığı hisse senetlerini, yani açığa işlem ile ödünç aldığı hisse senetlerini pasifte bekleyen kademelere verirse de hisse senedi fiyatı düşer. Kademe işlemi bu kadar basit. Mutlak surette e, bunları bilin. Eğer anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Şimdi videomuzun kalan kısmına e, değinelim. Kademe kısmını burada e, bitirelim. E, şimdi de aktif birkaç tane tahta açıyorum ve orada kademelerin nasıl değiştiğini falan görüyoruz. Ee, aslında bu şeyde daha hızlı oluyor V I O P'ta ama biz normal spot piyasa örneğin neyi açıyorum? Emlak Konut Gayrimenkul'ü açtım. Ee, Sabancı Holding'i açtım. Garanti'yi açtım. Şöylece bunlar dursun ve buradan e, fiyatları hemen izleyelim. İşte şu üç tane tahta, şunları da kapatalım. Sadece tahtalarımız kalsın. Yani izleme açısından diyorum. Yani şu diğer hepsini kapatıyorum. Evet. Şimdi üç tane tahtamız var. Bakın hemen şimdi şurada hızlı oluyor işlemler ve e, bunu kısaca anlatmaya çalışalım. Bakın şu, şu an garanti tahtasını inceliyoruz. Garanti tahtasında işlemler şu an gerçekleşiyor. Bakın hızlı bir şekilde işlemler gerçekleşiyor. E, şu an Q N B deniz yatırıma, yani pasifte bekleyen deniz yatırıma şu kadar lot mal sattı. Q N B tekrar aktiften sattı. Bakın kırmızı. Kırmızı demek ne demekti? Şu seksen sekiz kademesinde bekleyen iki yüz yetmiş iki bin alıcıya şu an aktiften satış yapıyorlar. Ama ne oldu? Ziraat geldi, aktiften alış yaptı. Yani şu kademeden alış yaptı. Daha sonra Yapı Kredi geldi, seksen sekiz elli kademesini kaldırdı ve hop Garanti geldi, tekrar verdi. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, bu işlemler biraz hızlı oluyor. Yani e, bunu anlık takip edebilmeniz gerçekten çok zor. Çünkü artık robotlar var. Robotlara e, siz bir frekans belirliyorsunuz. Varyans falan veya değişik değerler giriyorsunuz. Robotlar sizin adınıza alıyor, satıyor, alıyor, satıyor. Zaten bunları insan eliyle ya da insan beyniyle yapmanın e, pek bir imkanı yok. Çünkü beş yüz tane kadar tahta, yaklaşık elli tane e, V I O P kontratı, üç tane vadeden yüz elli tane, yani e, diğer altını, gümüşü falan da sayarsak işte yüz altmış yüz yetmiş tane V I O P kontratı, beş yüz elli tane spot hisse senedinde, yani insan gözüyle, insan e, beyniyle ya da e, parmaklarıyla bu işlemleri yapmak imkansız. Ne oluyor? E, piyasada bazı robotlar var. İşte Yapı Kredi'nin robotu var. Bank of America'nın robotu var. Bunlar e, belirli varyanslar giriliyor. İşlem hacminin zaten yüzde altmış yetmişini bu robotlar sağlar. E, dediğim gibi Tahta ve kademe e, terimlerinin açıklaması bu şekilde. Bakın şurada mesela e, emlak konut tahtasını inceleyelim. Şu ortadaki tahta. Evet, burada şu an iş yatırım e, aktiften sattı emirleri görüyorsunuz. Bak mesela Bankof'un alımları varmış. Bankof'un pasifte bekleyen alımı bitmiş, Trive gelmiş. O sırada işte Yapı Kredi geldi, aktiften aldı. Sonra Yapı Kredi döndü tekrar pasife elli lot verdi. Bak sıradaki Trive'ydi, görüyorsunuz. Halen Trive'ye işlemler e, aktiften lot gelirse devam ediyor. Ama Ak Yatırım geldi, tahtayı çizdi. Yani ne yaptı? Kademeyi kaldırdı. E, bunları zamanla gözünüz daha aşina olacak, eliniz daha aşina olacak ve daha iyi bir şekilde öğreneceksiniz. <clears throat> Yalnız e, dikkat etmeniz gereken şu, e, kademeleri, bekleyen emirleri vesaire görebilmek için mutlak suretle e, bir yazılım, yani e, şey düzey bir, en az düzey bir seviyesinde bir lisansa sahip olmanız gerekiyor. E, idealde de aynı şekilde şöyle anlatıyorum ben size. Aynı e, değişen herhangi bir şey yok arkadaşlar. Şu da idealin ekranı. Burada da hemen şöyle bir tane tahta açalım. Ama benim idealde derinliğim yok. O yüzden e, bekleyen emirleri göremiyorum. Ben idealde yani normal paket kullanıyorum. Gün sonu işlemlere bakabilmek için. Bununki daha ayrıntılı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada gerçekleşen işlemler, eğer lisansım olsaydı, mesela diğer Matrix'teki gibi lisansım olsaydı burada bekleyen on emri görebilecektim. Ama şu an sadece aktifte bekleyen ilk kademeleri görebiliyorum. Umarım izlediğiniz bu video sizler için yararlı olmuştur. Sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı günler diliyorum. Hepinize iyi günler.